Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte noktalama işaretlerini işleyeceğiz. Noktalama işaretleri biliyorsunuz günlük hayatta olsun, okulda olsun, derslerimizde olsun her zaman karşı, karşımıza çıkan çok önemli bir konu. Bu konuyu güzel bir şekilde işleyerek sizlere yardımcı olmasını umuyorum. Dedikten sonra isterseniz başlayalım. Nokta. Nokta biliyorsunuz cümlelerin sonuna konur. Burada da olduğu gibi mesela, değil mi? Cümlelerin sonuna konur. Sabah okula gittim. Bakın bitmiş cümle, ne yaptık? Sonuna noktayı koyduk. Daha sonra kısaltmaların sonunda olur. Kısaltmaların sonunda bakın. Doktor Ahmet ameliyata girdi. Burada doktorun kısaltılması var ve ne olmuş? Sonuna bir nokta konmuş. Türk Bahçe Mahallesi. Mahalle mah diye kısaltılmış ve şuraya ne olmuş? Bir nokta konmuş. Latif Sokak derken S K. on ikinci Cadde, cadde kısaltılmış, nokta konulmuş. Bir başka nerede kullanılıyor? Sıralamalarda. Yarışmada beşinci oldum. ikinci, üçüncü rakamdan sonra ne yapıyoruz? Sayıdan sonra nokta kullanıyoruz. Bir diğeri tarihlerde kullanır. Kullanılır. on beş on iki bin on dokuz tarihinde kar yağdı. Ne yapmışız? Gün, ay ve yılın arasına noktaları koymuşuz. Bir diğeri nedir? Büyük sayılarda kullanılır. yüz bin kişi yaşıyor burada. yüz bin, bakın ne yaptık? Binlikten sonra bölükleri ayırırken de burada ne yaptık? Nokta kullandık sevgili öğrenciler. Devam edelim isterseniz. Bakalım bizi kim bekliyor? Virgül bekliyormuş. Merhaba virgül. Virgül neymiş? Benzer şeylerde aralara konulur. Nasıl mesela benzer derken? Esmer, kara gözlü, kısa saçlı bir çocuktu. Veyahut da şöyle düşünün. Portakal, elma, mandalina aldım. Portakal ve elmanın arasında ne olacak? Yine virgül gelecek. Bir diğeri sıralı cümlelerde kullanılır. Mesela kalktım, bu bir cümledir değil mi? Nokta koymamız gerekirdi ama cümle devam ediyor ve sıralı cümle olduğu için buraya ne yapmam gerekiyor? Virgül koymalıyım. Kalktım, yüzümü yıkadım. Bakın bu da aynı şekilde nokta konulurdu normalde ama cümle devam ettiği için ben ne yapıyorum oraya? Virgül koyuyorum. Giy, kalktım, yüzümü yıkadım, giyindim. İkisine ne yaptık? Virgül koyduk. Konuşmalarda kullanılır. Mesela ayağa kalkın dedi. Dayım ayırdık. Saat kaç dedi. Burada soru işareti gelmez de saat kaç dediği için burada ne yapıyoruz? Virgül koyuyoruz. Daha sonra iki nokta. İki nokta nerelerde kullanılıyormuş bakalım. Konuşmalarda kullanılır. Çok sıkla, sık, sıklıkla karşımıza gelir sevgili öğrenciler. Hacivat iki nokta üstte. Hoş geldin Karagöz'üm. Karagöz, hoş bulduk kel kafalı kara üzüm. Bakın burada ne yapmış? Konuşma biraz komik. Hem de ne yapılıyor? Ee, mutlaka ama mutlaka iki nokta kullanılıyor.
Evet, ne yapmıştık? Konuşmalarda ne yapıyoruz? Mutlaka mutlaka iki nokta kullanıyoruz. Örnek verildiğinde de kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor mesela? Çantamda şunlar var. İki nokta üst üste kitap, defter, kalem. Dedemin bahçesinde iki nokta üst üste koyunlar, atlar ve inekler otluyordu mesela. Burada ne yaptık? Yine bir örnek verdik. Örneklerde de ne yapılıyormuş? İki nokta kullanılıyormuş sevgili öğrenciler. Şimdi noktalı virgül, noktalı virgül nerelerde kullanılıyor? Açıklamalarda kullanılıyor. Bakın açıklamalarda kullanılır. Pazardan şunları aldım. Elma, armut. Bugün okuldaki derslerimiz şunlar. Matematik, Türkçe, hayat bilgisi, müzik gibi. Hitap ederken de kullanılıyor. Sevgili anneciğim. Bakın iki noktalı virgül kullanılmış. Uzun süredir görüşemiyoruz. İşte sevgili babacığım, sevgili öğretmenim, öğret gibi yerlerde de kullanılabiliyor. üç nokta. üç nokta. Bu da karşımıza çok gelir. Bitmemiş cümlelerden sonra kullanılır. Eve geldikten sonra nokta nokta şunlar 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 oldu diye devam ediyordur bu cümle esasında. Veyahut da kalem, silgi, defter, cetvel, kitap, çanta, örnekler böyle süre gidiyorsa, devam ediyorsa. Bir diğeri tarihler devam ediyorsa kullanılır. Mesela Mehmet bin dokuz yüz doksan beşte doğmuş, hayatı devam ediyor, daha yaşıyor. Burada ne yapılır? üç nokta kullanılır. Tarihler devam ediyorsa veyahut da işte diyelim ki bir sezon iki bin on sekiz nokta nokta iki bin yirmiye kadar devam, ne, ne zaman devam biteceğini bilmiyoruz. iki bin on sekizde başlamış. Ne diyoruz? Şöyle nokta nokta diyerek de gösterebiliriz. Dedikten sonra soru işareti, soru işareti her an her dakika karşımıza çıkıyor değil mi? Soru anlamı varsa konulur. Nasıl yani? Nasılsın? Günlerin nasıl geçiyor? Okuduğun kitap kaç sayfa gibi. Veyahut da bilinmeyenler de konulur. Nasrettin Hoca'nın ne zaman doğduğuyla alakalı kesin bir bilgi yok. O yüzden doğum tarihine ne yapılmış? Bakın soru işareti konmuş. Çünkü bilinmiyor. Evet, bilinmeyenlerde ve soru anlamlarında iki yerde kullanılıyor. Soru işareti gayet e, bence kolay diye düşünüyorum. Ünlem işaretine gelirsek korku, sevinç, hitap, şaşma, kızma durumlarında kullanılır. Nasıl mesela? Eyvah! Hey! Yaşasın! Aa! Oley! Gibi kelimeleri gördüğünüz zaman bilin ki orada ünlem işareti kullanılmıştır.
Bir diğeri örneklere gidelim. Yaşasın. Bakın bir sevinç okul açıldı. Yaşasın okul açıldı. Bakın iki türlü kullanımı. Hem burada da kullanabilirim hem burada da kullanabilirim. Her iki türlü de ne yapabiliriz? Ünlem işaretini yaşasından sonra da kullanabilirim. Veyahut da cümlenin sonunda da kullanabilirim. Evet, tırnak işareti. Tırnak işareti neymiş? Konuşmalarda kullanılır. Öğretmen dedi ki, öğretmenin dediği sözcüğü ne yapıyoruz? Tırnak işaretini alıyoruz. Oturun. Bak, öğretmen dedi ki oturun. Öğretmenin dediğini, ikinci bir kişinin dediğini ne yapıyoruz? Ee, tırnak işareti içine alıyoruz. Vurgularda kullanılır. Sana Selahattin dedim diyorum. Sana Ahmet diyorum gibi mesela burada vurgulanılır değil mi? Annemiz babamız bazen böyle vurgulu sözcükler söylüyordur değil mi? Özellikle kızlıklarında değil mi? Evet. Devam edelim. Kesme işareti. Özel isimlerden sonra kullanılır. Çok e, kullanılıyor, kullanılıyor. Selahattin'in çenesi düşmüş. İşte Ahmet'in dersleri çok iyi. Sayılarda kullanılıyor. Selahattin iki bin on birde doğdu. İşte e, diyelim ki iki bin on yedide öğretmen oldu. iki bin on yedide öğretmen oldu. Bakın tarihlerden sonra kesme işaretiyle ayırıyorum. Parantez. Paranteze geçelim. Parantez bilinmeyen sözcüklerde anlamı yazmak için kullanılır. Mesela savaşı taarruz ile kazandık. Taarruz neymiş? Saldırı. Ne yaptık? Onu parantez içine aldık. Bilinmeyenin, bilinmeyen kelimenin eş, e, anlamını yazdık yanına. Okunuşlarda, okunuşlarda kullanılır. Mesela bazı yabancı kelimeler oluyor. Okunuşlarını bilmiyoruz. Ondan okunuşlarının nasıl olduğunu belirtiyor bize. Michael buraya geldi. Bakın şu şekilde yazılıyor. Okunuşu böyle. Michael buraya geldi. Telefon ile selfie çektik. Selfie'nin anlamı neymiş? Öz çekim. Öz çekim. Telefon ile öz çekim çektik. Siz öz çekimi kullanın bu arada. Tarihlerde kullanılır. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz otuz sekiz yaşadığı yıllar Cumhurbaşkanı oldu. Yaşadığı yıllar ne yapmış? Atatürk'ün e, parantez içine almış. E, burada da görüyorsunuz. Diyelim ki kısa çizgi. Bunu çok kullanıyorsunuz özellikle yazarken. Satır sonuna sığmayan sözcüklerin ayrılmasında kullanılır. Mesela yazdık yazdık. Dedik ki defterimiz şöyle çizgiydi, şuraya geldi. Ağaç yazdık. Ağaçta yazacağız ama bitti yerimiz şuraya bir çizgi çiziyorduk. Ta'yı aşağıdan ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Bir diğeri vurgulanan sözcüklerde kullanılır. Çocuk babasını çocuk babasını Saim Bey gördü. Vurgulanan, yani çocuğun babası burada vurgulanıyor. Kimmiş çocuğun babası? Saim Bey. Saim Bey gördü.
Uzun çizgi bu sadece ve sadece nerede kullanılıyor? Konuşmaların başlarında kullanılıyor. Bunu da zaten çok iyi biliyorsunuz. Samet dedi ki Berat nerede? Buradayım kanki. Evet, buradayım dostum dersek ne olur? Daha güzel olur bence. Değil mi? Eğik çizgi. Eğik çizgi nerelerde kullanılıyor? Eğik çizgi çocuklar sadece ve sadece Türkçe hususuna bakarsak özellikle de şu an için e, tarihlerde kullanılıyor. sıfır beş sıfır beş iki bin yirmi tarihindeyiz. Buradaki ne olmuş? E, tarihte kullanılmış. Ay, gün, e, gün, ay ve yıl birbirinden ayrılmak için ne yapılmış? Eğik çizgi kullanılmış. Dedikten sonra hep bunları öğrendik. Tamam, bunları öğrendik ama bunları bir de ne yapalım? Bir uygulayalım. Bakalım neler yapabiliyoruz. Bakalım ne kadar öğrenebilmişiz. Bunu görmek için size bir konu testi hazırladık. Bu konu testini aşağıda videonun altındaki linkte bulabilirsiniz. Videoyu burada durdurun. Linki indirin, yazıcıdan çıkartın yazıcısı olanlar. Yazıcısı olmayanlar beni takip edebilirler buradan. Çıkarın, ilk önce bir kendiniz yapın. Bakalım ne kadar doğru yapıyoruz. Onu bir test etmiş olursunuz. E, linke ben e, ne yapacağım? Bunu e, koyacağım sevgili öğrenciler. Dedikten sonra bakalım hangi e, noktalama işaretlerini nerede kullanmam gerekiyor bakalım. Aşağıdaki metinlerde noktalama işaretlerini yerlerine yazınız. İpe un sermişler. Bir Nasrettin Hoca fıkrası diyelim. Komşusu hocadan urganını yani kalın ipini istemiş. Bakın hocadan derken ne yapmak lazım? Özel isim. Kesme işaretiyle ayırdık. Bakın parantezde kullanmış, gördünüz mü? Urganın ne olduğunu anlatmış bize. İstemiş, cümle bitti. Nokta koymalıyım. Hoca içeriye girip çıkmış. Burada da bir normal bir cümle bitmiş. Nokta. Bakın burada bir ip boş değil demiş. Konuşma var. Konuşma varsa o zaman ne vardır? Uzun çizgi. Bir de demiş diyor. Demek ki onun söylediğini aktarıyor. Aktardığı zaman ne yapmam lazım? Tırnak kullanmam lazım. Demiş. Cümle bakın devam ediyor. Devam ettiği için sıralı cümle ne yapmam lazım? Virgül koymam lazım. Bakın burada kadınlar üstüne un sermişler. Yine burada birisinin söylediğini söylediği için ne yapacağız? Tırnak kullanacağız. Kadınlar üstüne un sermişler. Nokta. Komşusu. Bakın yine konuşmadan önce ne olacak? İki nokta üstte yine ne olacak? Konuşma çizgisi. Bu iş nasıl efendi demiş dediğini söylüyor. O yüzden yine tırnak işareti kullanacağım. Bu nasıl iş efendi? Şuraya bir soru işareti, soru sorduğu için sonra tırnak demiş virgül. Hiç ipe un serilir mi? Bakın hiç ipe un serilir mi derken yine aktardığı için tırnak işareti, soru olduğu için ne yapmam lazım? Soru işareti koymam lazım. Konuşma devam ediyor.
Ne yapacağız? Uzun çizgi serilir demiş. Yine ne yaptı? Başkasından söylendiği için e, tırnak işareti. Hoca ne yapıyor burada bakın. Virgül, tırnak devam ediyor. Vermeye gönlün olmayınca ipe un da serilir. Vermeye gönlün olmayınca ipe un da serilir diyor. Burada da cümle yine aktarıldığı için tırnak işareti. Başkasından aktarıldığı zaman o sözcüklere hep ne yapıyoruz? Tırnak işareti koymamız gerekiyor. Dedikten sonra bir diğerine ya tutarsa. Nasrettin Hoca ağzını heybesini, azığını heybesine koyup yola çıkmış. Cümle bitti. Evet nokta. Öğlen vakti Akşehir Gölü, gölü kenarında bir ağacın altına oturmuş. Yine nokta. Ekmeğini, zeytinini bakın benzer şeyler arasında ne koyuyorduk? Virgül, virgülümüzü koyduk. Ve bir çanak yoğurdunu gölgede keyifle yemiş. Cümle ne olmuş? Bitmiş nokta. Yoğurt çanağını gölde çalar, çal, e, çalkalarken yoğurt çanağını çalkalıyormuş gölde. Birisi görüp sormuş. Nokta. Sormuş çünkü. Sormuş. Konuşma var. Konuşma çizgisi. Bakın yine aktarılıyor. Ne yapıyorsun hoca? Soru işareti aktarılma olduğu için tırnağı kapattık. Yine konuşma çizgisi. Göle maya çalıyorum demiş hoca. Cümle bitti. Nokta. Adam üstelemiş. Soruyor. İki nokta üstte konuşma devam ediyor. Konuşma çizgisi. İlahi hoca, göl maya tutar mı hiç? Şuraya virgül, virgül koymalıyız. İlahi hoca, hocadan sonra virgül. Göl maya tutar mı hiç? Soru işareti, soru soruyor. Cümle aktarıldığı için yine ne yapıyoruz? Tırnak işareti. Yine konuşma devam ettiği için konuşma çizgisi. Tırnak işareti koymam gerekecek yine bakın. Ben de biliyorum tutmayacağını ama ya tutarsa diyor. Burada tırnak işaretiyle başlayıp tırnak işaretiyle bitirmemiz için tırnağı koyalım. Daha sonra diğerlerini yaparız. Ben de biliyorum tutmayacağını. Cümle devam ediyor. Sıralı cümle, o yüzden virgül. Ya tutarsa burada ne var? Bir ünlem işareti kullanılması lazım. Ve cümlede bitmediği için ya tutarsa tut, tutup tutmayacağı ile alakalı ifadeler gelebilir. Ne yapıyoruz? üç noktayla da devam ettiriyoruz. Evet sevgili öğrenciler, e, noktalama işaretleri konumuz bu şekildeydi. Konuyu anlattık. Sonunda bir tane böyle noktalama işaretlerini koyabileceğimiz iki metinle sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.